Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün başlıkta da okumuş olduğunuz gibi TikTok yaşam hilelerini bir TikToker'la
Evet.
deneyeceğiz bugün. Evet, bildiğiniz gibi bazen belki TikTok'ta önünüze çıkıyordur böyle yaşam hileleri tarzında bilgiler falan var TikTok'ta. Bugün bu yaşam hilelerini size göstereceğiz ve gerçek mi, gerçek değil mi tabii ki de bunu göreceğiz. Videoya geçmeden önce daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kaç like bekliyoruz?
Bu video tamı tamına 5000 like.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim.
Hadi evet, hop geçtik.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi elimde bir tane telefon var. Bu telefon kaçak bir yollardan geldi Türkiye'ye. Evet.
Oğlum Arapça yazıyor. Arkadaşlar al şu telefona bakın.
<laughs>
Arapça simgeler var. Her şeyi geçtim. Adamlar kameraya hoparlör koymuşlar.
Evet. Şimdi bu telefon görmüş olduğunuz gibi tuşlu bir telefon ve telefon bu zaten. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir tane diş macunu var. Şimdi telefon ekranını kıracağız. Ondan sonra üstüne diş macunu koyacağız. Ondan sonra da böyle diş macunu yedireceğiz ve telefonun ekranı düzeliyormuş. Siz zaten şu an yanımda videoyu izliyorsunuzdur. Telefon ekranını kıracağız, camını. Ondan sonra macunu dökeceğiz üstüne. Ondan sonra bir temizleyeceğiz bakalım ekranın kırılması gelecek mi?
O böyle bir şey kesin mi? Boşu boşuna telefonu kırmaya. Bana pek şey gelmedi ama bir deneyelim bakalım.
Hadi deneyelim, çekiç.
Tamam, bunu güzel bir yerde kırmamız lazım.
Bunu güzel bir yerde kırmamız lazım. Şimdi yanımda siz zaten videoyu izlemişsinizdir. Tabletin üstü kırık, böyle üstüne macunu sıkıyorlar böyle. Şöyle macunu hop.
<laughs>
Telefonu kıracağız. Bir dakika, ilk öncelikle pili.
Bataryası varsa bataryası çıkar da sakatlık çıkmasın.
Aynen.
Bir de arkadaşlar şimdi evde yangın mangın bir şey çıkar. TikTok uğruna.
Sonuçta kıracağız. İstediğiniz gibi rahat. Bu da bataryası.
TikTok uğruna.
Bataryasını da kıracağız ya. Bataryasından macun dökeriz.
O bataryası nasıl şişmiş? Arkadaşlar bu telefona genellikle bataryası şişmiş olur. Hayır, şişmemiş bu batarya, güzelmiş.
Aynen. Bak şiştiğini şişmediğini şuradan anlıyorsun kanka. Döndürüyorsun ya, batarya eğer şöyle yavaş dönerse şişmemiştir. Ama şöyle bayağı bir dönerse şişmiştir.
Evet, telefoncu kendisi. <laughs>
Telefoncular <laughs> bilgiler size. Şimdi oğlum biz bunu nasıl kıracağız lan?
Tamam hadi.
Yazık günah lan buna.
<clears throat> Hadi ilk kırma için taş kağıt makas yapalım.
Tamam gel. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Tamam. Ben vuruyorum.
Evet hadi bileğine kuvvet.
Oğlum yalnız bu olmazsa biz ne bok yiyeceğiz? Telefon boş boşuna gitmiş oluyor.
Hadi bileğine kuvvet, hiç olacağız.
Bir. Baba özür dilerim.
2. <laughs>
Çek baba. Baba özür dilerim.
Gaffar amca.
<laughs> 3, 2, 1.
2 1. Şu an alt komşuya bir sinyal gönderdik.
Yalnız telefon büküldü. Biraz böyle büküldü.
Şey, video web teknoloji videosuna döndü. Arkadaşlar bükülme testi yapıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Sıra Fatih'te.
İkinci, bak ekranı kırmak istiyorsan sivri yeriyle vuracaksın. Bak şimdi.
Oğlum içim acıyarak vurdum lan, içim acıyarak.
Bak şimdi. Bak şimdi benim değil ya zaten telefon.
<laughs> Yapıştır.
Ben gömeceğim.
Ananı. Oha.
Bak nokta işte, nokta atış.
Şu an nokta atışı. Fatih telefonu kırdı. Bu yaşam hilesinin ben ağzına edeyim.
<laughs> Şimdi bak bir şey diyeceğim.
Bu nasıl bir yaşam? <laughs>
Şu kırılan parçayı, şu kırılan camı bu tamir edecek.
Bu mu tamir edecek?
Gel.
Abi bunun oğlum çok çabuk lan.
<laughs>
Yalnız bu altındaki ne bunun?
<laughs> Gorilla Glass 6. <laughs>
<laughs> Evet, Gorilla Glass ekranı deniyor. Oğlum dur lan, bir tane daha vuracağım ben, dur.
Evet, hevesini alamadı. <laughs> Ben sivri eliyle vur, sivri eliyle.
Böyle daha çok kırıldı.
Ya <laughs> ben şöyle.
Sanki tokatlıyor gibi. Evet, görmüş olduğunuz gibi telefonu paramparça ettik. Şimdi bu yaşam hilesi, bu diş macunu bunun üstüne sürecekmişiz, olacakmış. Biz de buna inandık.
<laughs> Acaba diğer cam parçalarını alıp da denesek belki oluyor var ya, olursa kafayı yerim.
Ben de bunu yedim. <laughs> Tamam lan dur. Hayır. Hayatımda gördüğüm en saçma yaşam hilesi bu.
<laughs>
Tamam kanka gel. Hadi gidelim tuvalete.
Tamam. Ha, tuvalete gerek yok ya, direkt şurada şey yap işte, koy.
Banyoya gidelim. Tamam gel koy. Koy tamam. Bak. Diş macunumuzu açtık. Daha yeni diş macunu bitmiş lan.
<laughs> Adam video çekmeyi bitik diş macunu getiriyor.
Heh, bak bak. Şöyle.
Diş macunu da mentollüymüş ha.
Mentollü mentollü. Şöyle bir yedireyim.
Güzel koktu her şey.
Çok güzel kokmadım lan.
Arkadaşlar siz kokusunu alabiliyorsunuzdur bu.
Arkadaşlar mentol kokusunu alın. Oğlum bu çok saçma bir yaşam hilesi.
Evet arkadaşlar, şimdi cam tamir oldu. Evet, bu devamı yanlış.
Evet.
<laughs>
Şimdi <laughs> yediriyoruz.
Kaç dakika beklememiz gerekiyor kanka?
Kanka bir izlediğim videoya göre 2 dakika falan bir bekleme süresi oluyor.
Allah Allah.
Aynen. Arkadaşlar ben bu yaşam hilesini... Oğlum slime oldu lan bu. Tamam. Şimdi cam düzeliyormuş.
Bir de arkadaşlar bu bir de dokunmatik değil ya yani.
Oldu.
Dokunmatik olsa hiç düzelmez.
Hiç düzelmez. Direkt gider.
Yani eğer çalışırsa değişik yani.
Şimdi bu yaşam hilesi TikTok'ta cidden çok izlenmiş arkadaşlar. Bunun ben gerçek olduğuna inanmıyorum. Bu zaten gerçek değildir yani, başarılı olmaz. Bir 2-3 dakika falan bir bekleyelim bakalım bir sonuç var mı?
Abi bekleyelim bak.
Ona kadar ben de bir yedireyim şöyle. Yeter artık, kurumuş yani, bayağı bir kurudu arkadaşlar. Ellerim başlarım sanki böyle şey bir rengi aldı ama neyse.
Tamam hadi şimdi biz bunu yıkayalım arkadaşlar.
<laughs> Şimdi son durum bu. Bir 15 dakikadır falan bekliyoruz zaten. Artık bunu bir yıkama vakti geldi. Hadi tuvalete mi gidelim?
Hadi. Hadi tuvalete gidelim, hadi yıkıyoruz.
Hadi tuvalete gelin, siz de gelin bizle.
Hadi gittik.
Hadi. Şimdi bir de bunu deneyenler olur evinizde ha. Sakın bunu denemeyin.
Aynen öyle şeyler yapamayız.
Düşünsene çocuk telefonu parçalıyor bir de macun getirip sıkıyor. Sonra olmuyor. Evet.
Evet. Dur şu kapıyı tutayım ben.
Kapıyı tuttum. Bir dakika.
Kapıyı ben tutayım, sen şuradan çek.
Gel.
Evet arkadaşlar yıkıyoruz şimdi. Diş macunlu sulu telefonumuz.
Aa, ne tesadüf, ekran yine düzelmemiş.
<laughs>
Hani ekran düzeliyordu? <laughs> Oğlum ekran hani düzeliyordu lan? Hani bu videolar gerçekti? Bak, telefon iç dış bir yıkama yapalım ama. <laughs>
Oğlum, araba yıkıyor sanki.
İç dış bir yıkayalım arkadaşlar biz bunu.
Birazcık umudum vardı.
Yok ya. Yok oğlum ya.
Yok, gol gitmiş.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu yaşam hilesi başarısız oldu. Telefonun ekranını kırdık, macunladık ama hiçbir şekilde telefon biraz parladı ama lan.
Olan telefon oldu. Onun parlaması nedeni ne biliyor musun? Macun bazik özellik taşıyor. Mesela ayakkabın kirlendiğinde macun sürüyorsun, tertemiz oluyor. Evet, web tekno videosuna döndü.
Hadi bunu dışarıda parçalayalım hadi.
Ay. Hadi dışarı patlayalım.
Hadi. Arkadaşlar şimdi bunları parçalamaya ineceğiz.
Aletlerle diğerki deneyimize geçeceğiz. İlk öncelikle telefonu parçalayacağız, sonra diğerki deneyimize geçeceğiz. O zaman hadi aşağı inelim.
YouTube aleminde arkadaşlar,
Bakın arkadaşlar, şunu yapmayan yoktur.
YouTube tarihinde geçmişte bile yazıyor. Kola Mentos yapılmalı yani. Bir YouTuber hayatı boyunca yapmalı. Tamam, şunu parçalayalım bari. Parçalayalım.
Gitti lan.
Evet, artık hakkı rahmetine kavuştu.
Bir de sen vur, içinde kalmasın.
Bakın birazdan macun sürelim, daha çok güzel.
<laughs> Aynen, biraz daha maalesef daha çok güzel belki. Webtekno usulü, Onur usulüne geçtik şu an.
Gel havaya çekerek yapalım.
No no no.
Al biraz da sana fırlatayım.
Oğlum. <laughs> Manyak mısın?
Telefonum bir dakika, telefon. Ha gel kedi gel, sen de fırlat. Gel. <laughs> Gel gel. Gel sen de fırlat. Görüyorsunuz. Telefon son durum bu. Şunları da bir çıkartabilirsek.
Evet, şimdi arkadaşlar ikinci deneyimize geçeceğiz.
Evet, ikinci deneyimiz Kola Mentos deneyi. Oluyor mu olmuyor mu, gerçek mi değil mi, bunu bir test edeceğiz. Genellikle zaten YouTube'da illaki izlemişsinizdir, oluyordur olmuyordur ama biz bugün çok farklı bir Mentos deneyeceğiz. Normal herkes uzun Mentos deniyor, şu şekilde uzun olan Mentos deniyor. Ben bu Mentos'u deneyeceğim. Bu Mentos biraz değişik.
Umarım olur yani.
Şöyle bir de şöyle göster kanka. Şöyle bir de. Şimdi bununla deneyeceğiz o zaman hadi geçelim. Kola Mentos deneyimizi yapacağız. <laughs> YouTube'da hiç yapılmamış bir şey bu. Hiç yapmadılar. Hiç yapılmamış bir şey çünkü.
Evet. Şimdi evet, çok hızlı olmamız lazım, tamam mı? Hiç asidi kaçmadan direkt bu işi halledeceğiz.
Kanka bekle. Baya yaklaş kanka, baya yaklaş.
Ama bak eğer bak geç kalırsan Allah bir tane Mentos gitti.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Bir tane gitti. <laughs>
Bak eğer geç kalırsan yetişemeden şey olur, dökülür, tamam mı?
Kanka o zaman bu kadar yeter mi?
Evet, şu an verdim coşkuyu.
Oğlum dur daha da geriden gidiyor.
<laughs> Tamam, bir dakika dur bir.
Bekle bir dakika.
Lan <laughs> gidiyor.
Hayır.
Hazır mıyız?
Bekle. Şu gitsin.
Onu bir için orasını.
<laughs> Tamam, at.
Kapat kapat.
Olacak mı?
Aha.
Anasını oluyor.
Salla. <laughs> Başardık. <laughs>
Bir de ben biraz daha atsak çok iyi olacak.
Gel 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 biraz daha çek.
Ama artık çok geç. Artık coşkuyu vereceğiz.
Artık öyle biri yok. <laughs> Fatih getir onu da parçalayalım.
İmkanı yok.
Bence gitti. Aç. Aç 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 aç. Ay hoş lan bunu koyayım.
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
Dur lan kalanlarla yapalım ben. Bekle.
Oğlum bitti artık, asidi bitti. Kaç tane daha yapmak istiyorsun?
Hadi olabilir. Bir ilki deneyeceğim. Yok lan.
Benim.
Olmadı.
Yok.
Aç.
Aslı bitti artık. O bir kere aslı bitti.
Evet. Bu deneyimiz başarılı oldu. Evet. Demek ki oluyormuş. Gerçek hayatta kola Mentos deneyi yaparsanız oluyormuş arkadaşlar. Telefonu da denedik. Telefonun da son hali bu. İkisinin de son hali bu yani. Bunu da ataş. <laughs> Param boşuna gitti. Her şey boşuna gitti. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenceli bir video olmuştur. Aşağı taraftan videoyu beğenmeyi, kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Sizleri cidden çok seviyorum. Eğlence videolarımız en yakın zamanda hızlı bir şekilde gelecektir. O zaman görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay. Bay bay.